Haftanın ilk günü altın para piyasaları bize ne söylüyor? Hemen bir dönelim. Kapalı Çarşı'da Baran Hökenek'i gördük. Baran, nedir altın piyasasında ve döviz piyasasında elbette son durum?
iki bin yirmi beş yılının bitimine sayılı günler kala beklenen oldu. Bu haftanın açılışı ile birlikte, pazartesi sabahıyla birlikte altın ve gümüş fiyatları tarihi zirvelerini yenilediler. Detaylara geçmeden önce kapalı çarşıda an itibariyle gram altın altı bin yüz otuz T L'den işlem görüyor. Çeyrek altın dokuz bin dokuz yüz seksen iki T L, tam altın ise otuz dokuz bin yedi yüz elli altı T L'de buradan satın almak mümkün. Sırayla gidersek geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmesi Japonya Merkez Bankası sıfır virgül yirmi beş baz puan faizi arttırarak sıfır virgül yetmiş beşe çekti. Beklenti bu yöndeydi. Piyasalar sakin karşılık verdi. iki bin yirmi altı yılı için yine faiz arttırım sinyali de geldi. Bu şimdi değil belki ama ileride biraz problem yaratabilir olarak görüyor uzmanlar bunu. E, bankalar demişken J P Morgan'a geçelim. Ondan da iki bin yirmi altı yılı altın tahminleri geldi. iki bin yirmi altı yılının sonlarına doğru J P Morgan ons altında beş bin dolar ihtimalini öngörüyor. Ancak altı bin doları da dışlamıyor. altı bin dolar da masada dedi ve yine iki bin yirmi altı yılında merkez bankalarının alımlara devam edeceğini söyledi J P Morgan. Buna göre iki bin yirmi altı yılında iki nokta dört bin tonluk bir altın alımı olacak ve bunun yedi yüz elli tonunu merkez bankalarının oluşturması bekleniyor. Son olarak A B D'nin Venezuela ablukası tam gaz devam ediyor. Son on günde tam üçüncü Venezuela petrol tankerine el konuldu. E, bu da aslında dün gece e, altın ateşlenmesinde bir etken oldu. Fiyatların bu rallide bir etken oldu ve bu petrolün yüzde sekseninin Çin'e gittiğini düşünürsek aslında mesaj gayet net. Bu gelişmeler öncülüğünde altın ve gümüşten bu sabah çifte rekor geldi. Özellikle gümüşün ons bazında altmış dokuz doları, gram bazında da doksan beş T L'yi geçmesi yatırımcısını bir hayli şaşırtıyor ve e, gümüş bu sene T L bazında yüzde yüz seksenlik bir getirinin de üstüne çıkmış durumda. Bunları aktarmadan, evet, aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi kapalı çarşıdan gelişmeler bu yöndeydi. Sözü yeniden stüdyoya bırakabilirim.
Baran Hökenek Kapalı Çarşı'dan altının dövizin nabzını tuttu, bize aktardı. Şimdi